Merhabalar herkese. Bugün havanın itme kuvvetini iki basit deneyle anlatmaya çalışacağım sizlere. Balonun içinde bulunan havanın serbest bırakılması sonucu nasıl bir itme kuvveti yarattığını ve CD'yi nasıl hareket ettirdiğini gözlemleyeceğiz. Balonun içindeki hava CD'nin ağırlığından fazla olduğu için CD'yi ne yapabildi? Hareket ettirebildi. Bu deneyi biz farklı kapaklarla yaptık. Sıvı deterjanların ağız kısmını CD'ye yapıştırarak yapabilirsiniz. Süt kutularının kapağıyla da denedik. Küçük pet şişelerin kapağıyla da denedik. En güzeli deterjan kutularının ağız kısmıyla oldu arkadaşlar. O şekilde denemenizi tavsiye ederim. İpe geçirdiğimiz pipeti balonun içindeki hava sayesinde hareket ettirdik ve roket gibi ileriye doğru fırlamasını sağladık. Havanın itme kuvveti pipeti hareket ettirdi ve bu deneyimiz gerçekleşti. Peki hava belli bir kuvvetle hareket edince neler olur? Rüzgarın hızının artması ile fırtına oluşabilir ve çevresindeki nesneleri de beraberinde sürükleyebilir. Hava ne kadar hızlı ise onu daha fazla hissederiz. Çevremizde havanın itme kuvveti ile ilgili bir sürü olaylar görürüz. Mesela rüzgarın hızıyla ağaçların dallarının savrulması, yaprakların savrulması, uçan balonlar, yel değirmenleri ve rüzgar gülleri havanın itme kuvveti sayesindedir. Havanın itme kuvvetini iki farklı deneyle anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.